Ah ulan ah, olur mu bu be? Şimdi ben ne yapacağım ya? Tüh, Allah kahretsin. Sen benim elime geçersin. Alacağın olsun.
Ya dur be oğlum pantolon ya. Biraz idare et be anam ya. Alo.
Ölümüne susamadınsa Reha ve arkadaşlarından aldığım paranın 10.000 lirası senindir. Gerisini telefonun yanına bırak git. Cinayet işini unut. Yoksa Azrail'i tepende bulursun.
Gene mi düştün ya? İyi anlamadım. Bir daha anlat bakalım. Konuşsana be. Alo. Al. Hay Allah, kapı zili olduğunu söylesene be. Aptal gibi telefonla konuşuyor insan. Tuh. Ya sen de ikide bir düşüyorsun, soğuk aldıracaksın insanı.
Hay Allah, hay Allah, bir dakika rahat yok. Rahat yüzü yok.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ah!
Ay Allah, pantolon şimdi düşmenin sırası mıydı?
Rahatsız ettim, gideyim ben.
Ay, dur, dur, bir dakika canım, aramızda teklif tekellüf var. Ama gene de ayıp olur değil mi ya? Randevuya gelemedim, uykuya dalmışım, kusura bakmayın. Sizinle çok mühim bir mesele konuşacağım. Şu pantolonun işini halledeyim, geliyorum. Al şu yüzlüğü Şişli'ye doğru gazla. Kusura bakma yavrum.
Hayır, beni bırakamazsın. Ali!
Kelleni içeri çek, üşüteceksin. Bak! Merhabalar.
Sizi köpek balığı sandım, korktum.
Ben de sizi deniz kızı sandım, kuyruğunuzdan yakalayayım dedim. Gel bakayım şöyle. Merhaba. Müsaade eder misiniz?
Şu Kazım Bey hakkında sizden bilgi almaya geldim. Hangi Kazım Bey? Melek Hanım'la oynaşan. Yanılıyorsunuz, o Kazım Bey değil. Ali Bey. Kazım Nehir değil mi bu adam? Değil, Kazım Nehir eski müşterilerimizdendi. İyi tanırdım. Maalesef geçenlerde bir uçak kazasında öldüğünü öğrendim. Anlayamadım. Evet, Kazım Bey öldü. Bu bey bugünlerde göründü. İsmi Ali. Bir yanlışlık var. <laughs> Gidelim çocuklar.
Güle güle.
Ne turp kafaymışım be!
Turp değil şimşir.
Yalnız o mu? Üçümüzünki de kafa değil, gaz tenekesi.
Herifçioğlu fena işletti bizi. Enayi gibi zorla para verdi.
Hem zorla para verdik hem de dayak yedik.
Hala yolacaktı bizi.
Bu dalos demenin zamanı geldi. Kazım öldü artık.
Kurtulduk öyleyse.
Tabii kurtulduk. Hem de ne kurtuluş.
Yaşasın kurtuluş, kurtuluş, kurtuluş. Peki ama dama attığımız bant ne olacak?
Allah kahretsin seni. Başımıza iş açtın yeniden. Şimdi de bu herif şantaj yapacak.
Hırlaşmanın faydası yok. Sevim'in evini iyi bilirsin. Gidip bantta ararsın.
Doğru ya, bandı bulduk mu keke!
Dün beraber geldiğin kız nişanlın mı?
Teyzem.
Aa, Nejat Bey dayındır demek.
Nejat'ı iyi tanıyorsun herhalde, ha? Ben ölünce de böyle gülecek misin?
Tatlım, sen Azrail'i bile kandırırsın, ölür müsün hiç?
Ay, Sevim, affedersin, hani balık tutuyordum, oltama bu yaptı işte. Kusura bakma, bazen ne oluyor? Ay, Sevim.
Bakıyorum teyzen peşini bırakmıyor.
Ya, bizde akrabalık bağı çok kuvvetlidir.